Yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin.
Merhaba Firdevs, nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim Erdem Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Nasıl gidiyor? Senin staj sürecin?
Evet, şu an staj sürecimin son günündeyiz.
Oo harika. Çok çok mutluyuz, değil mi?
Evet, evet.
Heyecanlıyız aynı şekilde. Bittiği için mi mutlusun yoksa bir şeyler yaptığımız için mi mutlusun?
Yani şöyle, benim için uzun ama hızlı bir yolculuktu. O yüzden yani çok hızlı geçtiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani mutluyum çünkü başarılı olduğum için mutluyum. Ama hem bittiği için değil.
Evet. Bittiği için değil. Çok güzel. Şimdi biraz bahsedebilir misin kendi deneyimlerini? Nasıl neler yaptık? Nereden başladık?
Tabii.
Ne noktaya kadar geldik? Bir mobil uygulamada birazdan şey yapabiliriz. Ekranı açabiliriz yani gösterebiliriz kullanıcılara.
Tamam, olur.
Böyle bir şeyi buyur bakalım.
Şu şekilde. Evet. Ben ilk önce zaten LinkedIn'den başvuru yapmıştım size. Sonra sizle iletişime geçmiştik.
Hı hı.
Siz bana motivasyon soruları atmıştınız.
Evet. Mülakat soruları, motivasyon soruları.
Aynen. Mülakat soru daha görüşmeden önce, toplantıdan önce. Sonra bu soruları cevapladıktan sonra size bir ön toplantı yapmıştık online olarak. Sonra bu toplantıdan sonra da bir kere de yüz yüze mülakat yaptık.
Hı hı.
Sonra benim staj sürecimden önce HTML, CSS ve JavaScript öğrenmem gerekiyordu. Çünkü ben React Native mobil uygulama olarak başlayacaktım. Onun öncesinde bir iki hafta HTML, CSS ve JavaScript, işte yazılım temelleri, işte yazılım nedir gibi şeyler öğrendim. Sonra zaten 24 Şubat itibariyle stajım başladı. Yani React Native ile başladım ben direkt.
Çok güzel. Evet.
Sonra işte React Native'de ilk önce React Native nedir, ne işe yarar, Expo'lu nedir, Expo'suz nedir, bunun özellikleri işte Gradle olsun, JDK olsun, Node.js olsun gibi aslında yazılım bileşenleri, işte terminal nasıl kullanılır, kısa yollar nedir gibi.
Harika. Evet.
İlk önce işte bilgisayara alışma gibi bir süreç diyeyim. Sonra uygulama geliştirmeye başladım. İşte komponent yapısı olsun, işte navigasyon sistemi, tab sistemi, hani şuradaki şöyle göstereyim.
Evet. Şu tabelaması da var zaten ha.
Aynen.
Evet.
Aynen şurada da gözüküyor. İşte bu mesela bunlar navigasyon sistemi. İşte bunları yönlendirmiş. İşte mesela burada navigasyon go back diye bir şey çalışıyor.
Evet.
Aynı sayfa içinde nasıl kullanılır?
Baştan sona kadar bir proje geliştirme hedefimiz vardı. Biz onu başardık, değil mi?
Evet. Evet.
Bir güzel de bir proje ortaya çıktı.
Evet.
Tabii seninle beraber çalıştık burada. Mentor olarak ben elimden geleni yaptım.
Evet. Evet.
Bilgi olarak da ben eski bilgilerimi kullandım. Sen hem bu alanda staj yapmana, bir yetenek kazanman için yardımcı olduk hem de bir ürün ortaya çıkarabilir miyiz diye bir çalışma yaptık.
Evet.
Ben başardığımıza inanıyorum.
Evet ben.
İyi de bir sonuç aldık. Bir yandan da bugünkü React Native versiyonunda kendi bilgimizi şey yaptık, değil mi?
Evet.
Güncelledik. Bunun dışında buna başlamadan önce sana bir tane soru sormuştum. Acaba benim kariyerim mobil uygulama üzerine gitmesi mantıklı mı değil mi diye, değil mi? Onu da hem yapay zekaya sormuştum hem de hocana sormuştum.
Evet.
Cevap neydi?
Ya şu şekilde React Native üzerine gitmek mantıklı mı diye konuşmuş.
Yani
Çünkü mesela Kotlin de olabilir mobil dediğimizde, Swift de olabilir.
evet. Evet, evet, evet. Web de olabilirdi, değil mi?
React Native aynen. React Native şu açıdan avantajlı. Ben şu an hem iOS hem Android'e uygulama çıkartabiliyorum ve sadece tek bir dil biliyorum ve JavaScript olduğu için yani JavaScript'e çok benziyor.
Kolay bence hani anlaşılmaz insanın çok böyle makine kompleks bir dili yok. Yani koda baktığımızda hani biraz da İngilizce biliyorsa anlaşılacak kolay bir yapısı var.
Öğrenmesi de kolay.
Evet.
Güzel bir şey yaptık, değil mi? Yani bir mimari yapabiliyorsun.
Evet.
Yani o zaman sana sorduğum soruda da şeyi anlamaya çalıştık acaba. Bugünkü teknoloji gerçeğinde acaba mobil uygulama geliştiricisi olarak kariyerime bir başlangıç yapmak mantıklı mı değil mi? Aldığın cevaplar mantıklıydı.
Evet.
Hala değil mi? Mobil uygulama geliştiricisi ihtiyacı var piyasada.
Evet.
React Native de iyi bir çözüm sunduğu için piyasada bunu React Native ile geliştiren firmalar var yani. Faydalı olur diye bir sonuç aldık.
Evet.
Onun üstüne zaten başladık biz. Uygulamanın şu anda hangi aşamaları kaldı? Birkaç sayfa eksiğimiz var.
Evet.
Değil mi? Bunlar dışında yayınlama.
Uygulamanın evet yayınlama kısmı var. Son kontroller, test gibi.
Evet, Play Store ama onların da biz hesaplarını oluşturduk. Muhtemelen bu haftada gündemimiz şey olur.
Evet.
Bu Play Store'larda için gerekli konfigürasyonlar.
Evet. Metin olsun şey olsun mesela.
Gelecek haftada belki şey yapabiliriz. Bu arada bunun servisi var. %100 dinamik bir yapıda değil mi?
Evet.
Bütün sayfalar böyle gezdiğin zaman böyle değil mi?
Bütün sayfa
Bu haber detayları bunlar hepsi zaten böyle bir şey üzerinden geliyor.
dinamik olarak geliyor.
Servis var. Servis tarafında da bir ekiple beraber proje geliştirdik. Onlar da iyiydik yani.
Evet.
Diğer taraftan başka ne var mesela?
Ben
Nasıl bir serüvendi biraz daha şey yap istiyorsan.
şöyle başta biraz daha hani sosyal medya araçlarında kullandık orada.
Evet.
İşte Photoroom olsun. Biz News'te mobil uygulama geliştiriyoruz ama News'ın sosyal medya tarafında kullanıyor. İşte CapCut olsun veya bir işte haber seslendirme olsun, altyazı ekleme olsun, İngilizce bir şey tamamen Türkçe'ye çevirip onun altyazısını eklediğimiz birçok uygulama gördük. Photoroom'dan logo oluşturma olsun.
O evet, Photoroom'la yapay zeka araçları kullanarak logo oluşturma, görsel oluşturma gibi çalışmalar yaptık.
Evet, evet, evet. Canva'da da çalışmalar yaptık.
Aa, çok güzel.
Evet,
Bir yandan da bizim geliştireceğimiz uygulama eğer bir potansiyeli ortaya çıkarsa diye bunun sosyal medya ve kurumsal kimlik çalışmasını yaptık biz, değil mi?
evet, evet.
Ön adımlarını attık. Bu da bir işletmenin izleyebileceği bir strateji. Bunu da öğrenmen isterdik yani. İstedik. Güzel sonuçlar da aldık. Başka
Ee, ki evet, evet.
ekip vardı değil mi? Buradaki ekip arkadaşları, sen başlarken Serhat vardı.
Evet, Serhat biraz daha web kısmında ve tasarımsal şeylerle uğraşıyordu.
Evet.
Ondan işte Photoroom kullanmayı falan göstermişti bana. Webde Angular görüyordu. Ondaki sorunlarından falan bahsetmişti. O da hata alıyordu. Bana soruyordu. Ben ona soruyordum veya. O MacBook'u benden daha önce kullanmaya başladığı için oradaki şeyleri söylüyor bana. Böyle olabilir.
Ha, MacBook kullanımı açısından da sana yardımcı oldu.
Evet, evet,
Güzel. Şey, eğlenceli ve güzel bir süreç değil mi?
evet, evet,
Ekiple çalışma, ekiple beraber teknoloji sohbetleri yaptık değil mi?
evet,
Öyle potansiyel keşfi de yaptık. İKAS ve diğer e-ticaret etkinliklerin bir tanesine de gittik değil mi?
evet, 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 biz, evet,
Amerika'da Greg Lau'nun düzenlediği bir tane etkinliğe katıldık. Böyle dolu dolu bir staj sürecini olmasını istiyorduk. Hepsini topladığımızda bence iyi bir noktaya tamamlıyoruz yani stajımızı.
evet,
Bundan sonrası sana kalan sorumluluk aslında bunun daha üstüne bindirmek, bu uygulama gelişiminin üstüne bindirmek.
evet,
%60 seviyesine kadar geldiğine inanıyorum. 50-60 arası. Bu ama çok iyi bir rakam, oran bu yani.
evet,
Bu oranı %70, %80'e çıkarmak da çok kısa bir zamana bakıyor yani. 3 aylık belki 2 aylık bir hızlandırılmış böyle bir yoğun bir devam edersen bu React Native üzerine %70'e çıkarabilirsin. %70 ve %80 zaten piyasada iyi bir konumdur.
evet.
Hemen Junior'ın üstü bir seviyede işe başlayabileceğin bir pozisyondur bence.
Yıldan bağımsız. Aynı zamanda sen eğitimini bir mentor üzerinden değil mi? Birebir eğitimle aldığın için evet birebir destekle böyle profesyonel bir eğitim vermeye de çalıştık sana.
Evet, birebir. Hata aldığımda nasıl çözeceğimi.
Geldiğimiz nokta itibariyle çok gururluyuz. Sen kaçıncı öğrenci olarak mezun oluyorsun şu anda?
Evet. 17.
17 öğrenci. Medipol Üniversitesi'nde okuyorsun.
Evet.
Medipol'deki geçmişimiz de var bizim.
Evet.
Kullandığımız sistemlerin yazılımında biz yer almıştık. Az çok onlardan da bahsettik. Üniversitenin başlatmış olduğu bu son sınıf uzun dönem staj programını en iyi şekilde işlemeye çalıştık biz de.
Evet.
Doğru yolda olduklarını bizim de aslında doğru bir şekilde onlara bir partner olabileceğimizi de gösterdik değil mi?
Evet. Evet. Evet, sıfırdan başlayan bir öğrenci bu uzun staj döneminde %50-60 seviyesine gelebiliyor.
Harika. Yani bir mesleki deneyim kazanmak istiyorsan bence güzel bir yöntemle öğrenciler kazanabiliyor.
Evet.
Bir de çok önemli bir kritik bir zaman değil mi?
Evet.
Mesela staj aslında bir firmada bir öğrenci için çok kritiktir.
Aynen.
Yani bundan sonra gelişecek kariyeri için de önemli bir adım olacak.
Evet.
O yüzden doğru bir tercihle, doğru bir kararla ve iyi bir mentörle başlamak her zaman avantajlıdır.
Evet. Kesinlikle.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık Firdevs. Biz senin sürecinden mutluyuz, gururluyuz aynı şekilde seni mezun ettiğimiz için. Mezuniyet değil, bu aynı bizde aslında arkadaşlığın ve şeyin değil mi? Bilgin birikimini devam ettireceğimiz anlamına geliyor.
Evet.
<clears throat> Bağlantımız kopmuyor hiçbir şekilde. Bundan sonraki süreçlerimizde zaten bu uygulamayı hedeflerimiz, o hedeflerimizi devam ettiririz. Böyle bir genel bir şey var. Proje konseptinde sen hem kışa denk geldin, değil mi?
Evet, kar yağıyordu, yağmur yağıyordu.
Kar yağıyordu, yağmur yağıyordu. <clears throat> Yeri geldi geceleri uykundan kalktın.
Şimdi ne? Evet.
<clears throat> Böyle hatalarla karşılaştın. Kırmızı hatalarımız vardı.
Evet. Evet, ilk başta çok fazlaydı. Sonra artık daha az hata almaya başladık.
Çok güzel. Başka benim söylemek istediğim bir şey yok. Birazdan staj defterini doldurup seni de Argestia'dan mezun edeceğiz.
Evet. Evet, 17 ile.
Umarım öğrendiği şeyler senin hayatına güzel şeyler katar. Güzel bir gelecekte, tamam mı?
İnşallah.
Böyle 30 yıl sonra, 40 yıl sonra güzel bir gelecekte birbirimizi karşılarız, tamam mı?
İnşallah.
Sadece bir eğitim, eğitmen ve mentor olaraktan ziyade sana bir abi olmak, değil mi? Böyle teknoloji dünyasında, böyle iş dünyasında bizim birçok şeye şahit oluyorsun sen, değil mi?
Evet.
Müşteri potansiyellerine, iş keşiflerine, müşteri ilişkilerine nasıl davrandığımıza, süreçleri nasıl yürüttüğümüze de aynı şekilde alabildiğini almışsındır. İyi bir tarafından almışsındır diye umuyoruz. Başka da yani ilerleyen zamanlarda zaten beraber çalışarak daha çok birbirimize katkı sunacağımıza inanıyorum ben.
Evet.
Çok teşekkür ederim Firdevs.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Sizin de emeğinize sağlık.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Onu bir daha alalım mı?
Güz Bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sensiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Şey al o zaman. Rock çalıyor ya. Şey al, 9 ay al. Ses aksın.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sensiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Şey al o zaman.